Kıymetli Nurettin Hocam, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Geçen seneden bu yana sanki biraz daha umutluyuz gibi değil mi Covid konusunda?
Evet, evet.
Nasılsınız, iyi misiniz, yorgun musunuz?
Ya yorgunuz ama en azından işimizi yapmış olmak, insanların sağlığı anlamında hizmet vermiş olmanın onuru o yorgunluğun her zaman önüne geçiyor.
Siz aynı zamanda bilim kurulu da üyesiniz değil mi efendim?
Evet, evet.
Peki, tekrar hoş geldiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bir omikronu soracağım. Omikron varyantı nedir? Bizim şöyle bir huyumuz oldu. Bizim ülkemize gelip de tehlike oluşturmadıkça pek umursamıyoruz. Ama İngiltere dün 3'ten 4'e çıkartmış. Birleşik Arap Emirlikleri güvenlik şeyini arttırmış. Bizde durum nedir? Omikron varyantı nedir?
Şimdi öncelikle omikron farklı bir şey değil. Niye değil? Koronavirüs hayatımıza salgın olarak girdiğinden bu yana biz mutasyonları vesilesiyle değişik varyantlar yaşadık. Bunların bir takip edilen bir de endişe veren mutasyonları ve varyantları oldu. Şu ana kadar 15 tanesine isim verildi. Çünkü bunların endişeyle bekledik ne olacağını.
Evet.
Ama bunların birçoğu dünyada hakim virüs olmadı ve hayatımıza belirleyici olarak girmedi. Sadece alfa ve delta girdi. Şimdi omikronun da hayatımızda belirleyici olacağını düşünüyoruz. Niye? Çünkü çok hızlı yayılıyor ve hakim virüs olma ihtimali var dünya genelinde. Bir başka konuda daha önce karşılaşmadığımız bir şey var. Bir virüsün içinde sadece bir kısmında 32 gibi yüksek sayıda mutasyon var. Çok mutasyon, çok bulaşıcılık doğal olarak da panikletti ve endişeye sevk etti insanlığı.
Korkmalı mıyız omikrondan?
Şöyle, korkmalı mıyız, korkmamalı mıyız? Bunun cevabını zaman verecek. İki alternatif var, yani iki ihtimal var. Birincisi, bu çok hızlı bulaşan ve hakim virüs olabilen bir virüs olacaksa eğer, ki olacak gibi gözüküyor, ama öldürücü etkisi yoksa, yani hızlı yayılacak, hakim virüs olacak ama öldürücü olmayacak. İşte o zaman pandeminin sonunu getirecek beklediğimiz varyant bu olabilir.
Hadi inşallah. Bir dakika, çok güzel bir şey söylediniz.
Evet.
Yani omikron eğer çok öldürücü olmazsa o zaman pandeminin de inşallah sonunu getirecek varyant olabilir dediniz.
Evet. Bu bir ihtimal. Diğer ihtimalde aynı delta varyantında olduğu gibi çok hızlı bulaşır, çok hızlı yayılır, hakim virüs olur ama çok öldürücü olursa işte o zaman yeni bir dalgaya merhaba deriz. Bunu anlamak için zamana ihtiyacımız var. Niye? Biliyorsunuz ölüm rakamları en geç ortaya çıkan rakamlardır. Çünkü kişinin Covid'i kaptıktan sonra ölümüne kadar geçen süre biraz uzun. O yüzden dünyada hayatımıza gireli bu virüsün varlığı çok olmadı.
Evet.
Ölümle ilgili ilişkili rakamlar şu an güvenilir değil. Şu an hiç gelmedi rakam hatta. Bizi umutlandırıyor ama gelirse, ki onu ileride göreceğiz, o zaman diyeceğiz ki evet dikkat edelim, bu da yine sıkıntılı bir varyant olabilir. Ama bunu demek için erken, bir ihtimalle dediğim gibi iyi ihtimalle sonunu getirebilir koronavirüs.
Peki şimdi kimler ekstra önlem almalı?
Evet.
Mesela ekstradan bu omikron varyantına karşı ekstra tedbir alınmak gerekiyor mu bildiğimizin dışında?
Şimdi öncelikle biliyoruz ki dünyadan gelen veriler ne? Omikron'un hafif seyrettiği, şu anki veriler bu yönde. İnsanlarda ağır seyretmediği, diğer Covid ile kıyaslandığında daha kabul edilebilir semptomlarla gittiği ama verilerin de daha çok gençler üzerinde olduğu. Bu şu olabilir.
Çocuklar?
Şöyle, bu şu olabilir. Bunu zamanla göreceğiz. Mesela daha genç yaş grubunda hakim bir virüs mü bilemiyoruz. Şu an gençleri daha çok tutuyor ama mesela Delta'da biliyoruz daha çok gebeler ağır seyretmişti. Ama bunun da gençleri seçip seçmeyeceğini zaman gösterecek. Ama şunu unutmayalım. Vakalarımızın çoğu gençlerde çıksa da vakalarımızın çok küçük bir kısmını yaşlılarda görüyoruz. Yani %15'ini 65 yaş üstünde ama ölümlerin %85'ini de 65 yaş üstünde görüyoruz. O yüzden her ne kadar gençler, çocuklar evet onlarda da yayılsa da ölüm rakamları ileri yaş grubunda çok fazla. O yüzden ileri yaş grubu bizim için çok kıymetli. Onların mutlaka aşı ve özel mutlaka ileri ek ilave hatırlatma dozlarını da ihmal etmemeleri lazım.
Aşı diyorsunuz. Peki. Şimdi erken tedavi bu yeni varyasyonda ölüm riskini ortadan kaldırabilir mi? Daha doğrusu soruyu biraz değiştireyim. Şimdi pek çok kişi artık Covid'i evde geçiriyor.
Evet.
Evde geçirenlerin hastanelik olmaması için ne gibi tedbir alabilirler evde geçirenler? Çünkü hastanelerimizde çok büyük bir yük altında.
Tabii ki.
Siz de bir resmi bir hastanede çalışıyorsunuz üst düzey görevli olarak ve bilim kurulu da üyesiniz.
Tabii ki. Evet. Evet.
En iyi sonuçta siz biliyorsunuz doğruyu.
Evet. Şu an aslında sağlık çalışanların en zor olduğu dönemdeyiz biz. Sebebin şu, bir, Covid hala hayatımızda ve sağlık sistemimizin önemli bir kısmını işgal ediyor. Yani işgal ediyor dedim, biz onlara hizmet veriyoruz. Diğer bir konuda ertelenmiş 1,5 yıllık bütün sağlık dertleri çözülmek üzere hastanelere akın etti. Diğer bir konuda maskeye biraz ara verince bütün virüs enfeksiyonları geri döndü. Şu an aslında sağlık sistemi 3 kat daha fazla yoruluyor.
Yani Covid dışındaki grip, pnömoni, zatürre
Şu an evet hepsi geri geldi. RSV'ler, rinolar, aklınıza gelecek bütün virüsler geri geldi. Böyle olunca acillerimiz yine eski viral enfeksiyonlarla tekrar doldular. Sağlık sistemi eskinin 3 katı daha büyük büyük yükün altında.
yük altında kaldı.
Şimdi koronavirüs enfeksiyonu ağırlıklı olarak zaten en başından beri ne diyoruz? %85 zaten hafif geçiriyoruz.
Evet.
Aslında o %15 bizim üzerine titrediğimiz ve bunların içinden de %1, 2, bazen 3 ölümler çıkıyor. Şimdi özellikle hafif geçirmek niye arttı şu dönem? Çünkü yetişkin nüfusumuzun %82'si çift doz aşı oldu zaten. O yüzden nüfusun çok büyük bir kısmı hafif geçiriyor aşı sayesinde. Ama şunu unutmayalım, hafif geçiriyorlar ama yine başkalarına da bulaştırabiliyorlar. O yüzden maske ve mesafe şu an halen vazgeçilmezimiz. Şimdi evde geçiren büyük bir grubumuz var, hafif geçiren.
Evet.
Bunların hangileri önemli bizim için? <clears throat> Bir defa hastalığın mekanizması ne? Hastalık, yani virüs bizi öldürmüyor. Bizim kendi bağışıklık sistemimiz bizi öldürüyor. Virüs bizim bağışıklık sistemimizi aktifliyor. Bağışıklık sistemimiz gidiyor damar duvarlarını harap ediyor ve damarların içi pıhtılaşmaya başlıyor. Ve pıhtıyla doluyor. Akciğerlerin damarlarının içi pıhtıyla dolunca aldığımız hava kana geçemiyor. Ne oluyor? Nefes darlığı, solunum yetmezliği bizi yoğun bakıma götürüyor. Aslında evdeki hastalarımızın olmazsa olmazı ne? Bir defa kan sulandırıcı.
Şiddetle öneriyoruz. Bir de biliyorsunuz bizim kullandığımız antiviral ilaçlar vardı. Şu ana kadar olumlu veriler vardı ama eskisine kadar çok etkili olmadığı yönünde de veriler çıktı. Biz doktor kararına göre kullanılabilir diyoruz ama hayatımıza yeni bir antiviral girmek üzere. Onun etkinliği daha yüksek. Yakında rehberimize girecek.
Bu yeni bulunan 700 dolar denilen Hollandalı Türk'te üretilecek.
Evet, ama daha ucuza Türkiye'de üretilecek inşallah.
O daha mı etkili olacak?
Anlaşmalar yapıldı.
Yani Covid olduğunuzda belki aşısızsanız bile ilk günlerde onu aldığınızda en azından hastanelik olmanızı mı önleyecek?
Evet. Evet. Şu anki veriler erken dönemde kullanıldığında sizin hastaneye yatmanızı %50 azalttığını gösteriyor. Bu çok büyük bir oran. Çünkü zaten biz büyük bir grupta hafif geçiriyoruz.
Evet.
Bir defa biz mutlaka kan sulandırıcı öneriyoruz. Çünkü mekanizma kan damarlarının içinin pıhtılaşmasıyla gidiyor. Onun dışında D vitamini şiddetle öneriyoruz. Kişi alabiliyorsa balkonda güneşlensin, o bile bizim için çok büyük bir kıymetli. İşin istirahat olmazsa olmazı ama şu var. Eğer bir kişi akciğer tutulumu yönünde bulgu kendinde gözlemlediyse lütfen gecikmesin.
O an gitmesi lazım.
Evet. Niye söylüyorum? Akciğerlerde bulgu varsa biz ona olabildiğince erken müdahale edelim ki o akciğer damarları pıhtıyla dolmasın. Sonra biz onu hastanenin daha ileri, daha yoğun, daha özellikli bölümlerinde ziyaret etmek zorunda kalmayalım. Bunun için şu var: nefes darlığı, öksürük, bulgu ama artık
Bunlar olmadan mesela nefes darlığı veya öksürük olma veya ateş başlamadan da akciğer tutulma olabilir mi?
evet. Çok nadir. Çünkü akciğer tutulumu kendini neyle gösteriyor? Kan damarlarının içi pıhtıyla dolunca aldığı nefes, içindeki oksijen kana geçemiyor. Zaten bu nefes darlığı, solunum sıkıntılarını beraberinde getiriyor ama şu an artık herkesin hemen hemen bakıyorum ben evinde bir puls oksimetresi var.
Evet. Oksijen miktarını ölçen alet.
Evet, ölçüyor herkes.
Ucuzmuş da hocam, eczanelerde de var.
Çok ucuz. Evet, çok ucuz.
Buradaki kaçın altına düşerse hemen hastaneye gitmeli?
Şimdi orada da şöyle, lütfen panik olmayalım. Zaten zaman zaman ruh halimize bağlı, eforumuza bağlı o 90'ların altında düşebiliyor. Belli bir süre, uzun bir süre %90'ın altında seyrederse kanınızdaki oksijen düzeyi, o zaman lütfen bir görüşelim. Niye görüşelim? Biz bu hastalar geldiğinde zaten hemen bunları yatırmıyoruz. Öyle bir paniğe de kapılmasınlar. Enfeksiyon değerlerini gösteren kan tahlillerine bakıyoruz. Eğer onlarda zaten bir sıkıntı varsa mutlaka akciğerlerine de bakıyoruz. O yüzden o 90'ın altında uzun süre seyreden bir oksijen değeri varsa, kendinde solunum sıkıntısı bulguları gözlemlemeyen kişileri ihmal etmeden biz hastanelerimize bekliyoruz. Biz zaten tetkiklerini yapıp yatırıyoruz. Her geleni yatırmıyoruz.
Şimdi burada çok önemli bilgi verdiniz bize.
Evet.
Sevgili izleyiciler, çok kıymetli Nurettin hocamız diyor ki bu konuda en tecrübeli isimlerden biri. Hepinizin evinde yoksa lütfen hemen alın. Şu parmağa takılan oksijen ölçen aletlerden mutlaka bulunsun. Çünkü her an yakalanabiliriz.
Yani
Yakalandıktan sonra eğer bu 89'u görüyorsanız mutlaka doktora başvuracaksınız. O zaman hastaneye yatıp yatmayacağınızı biz kan tahlilleri de yaparak, durumunuza bakarak karar vereceğiz diyor. İşte bütün hep sorduğunuz soru şuydu. Evde mi geçirelim, hastanede mi, ne zaman gidelim? Hocamız net cevabı verdi. Oksijen ölçer alet olacak, 89'da düşerse gelecek.
Bir de ikinci bir umut, siz dediniz, Kanada'da bitkisel bir aşı bulunmuş.
Evet. Evet.
Yapılan araştırmada ki Kanada'da güvenilir bir yerde, Quebec eyaletine bağlı Quebec City kentinde bulunan bir firmada burada %71 oranda bu bitkisel aşının etkili olduğunu tespit edilmiş.
Evet. Evet.
Ve bununla ilgili nasıl bir yorum yapacaksınız? Sanki yeni bir umut oldu bu. Bir de birçok aşı karşıtları, hani içindeki çok kimyasal şeye karşı diyenlere belki onlar açısından sempatik de olabilir.
Tamam, söyleyeyim. Hı hı. Evet. Evet. Şimdi ben bundan önce hatırlarsınız pandemi hastanesi başhekimiydim. Belki de Türkiye'yi bırakın dünyada en çok Covid hastasını görmüş kişilerden biri benimdir diye tahmin ediyorum. Çünkü biz günde 200 ambulans karşıladığımız, 1000'in üzerinde hasta yatırdığımız günlerimiz oluyordu. Bu son dalgayı delta varyantıyla yürüyoruz ve delta varyantı gerçekten ölümcül bir varyant. Şimdi yoğun bakımlarda halen manzara ne? %95 aşısını olmamış vatandaşlarımız yoğun bakımlarımızda ve bunun içinde aşısını olmamış ya da aşı takvimini tamamlamamış ya da
Bu sizin gözleminiz mi, gerçek istatistiki sonuçlar mı?
yok rakamlar bu şekilde gidiyor hala.
Yoğun bakımda yatanların %95'i aşı olmamış kişiler.
%95'i olmamış ya da aşı takvimini tamamlamamış. Ya da hatırlatma dozu vakti geldiği halde bunu ihmal etmiş. Yani
Ha bir dakika, o zaman onları da kısmen aşısız kabul ediyorsunuz.
tabii ki.
Yani tek aşı olmuş ama ikinci ve hatırlatma dozunu olmamış.
Tabii ki. Tabii ki. Şöyle, hastalık geçtikten belli bir süre sonra nasıl hastalığın koruculuğu kayboluyorsa aşının da koruculuğu belli bir zaman sonra düşüyor. Hatırlatma dozu vakti geliyor. Hatırlatma dozunu eğer ihmal ederseniz o aşının bize getirdiği kazanımları bir anda bertaraf etmiş oluyorsunuz.
Yani aynı aşısız gibi oluyorsunuz.
Tabii ki.
Peki hocam, hastalığı geçirdiniz.
Evet.
Ondan sonra hastalığı geçirdikten sonra bir 6, 7, 8 ay bünyeye göre antikorlar yüksek oluyor.
Hı hı.
Aşı olmadınız. O zaman durum nedir? Hastalığı geçirenlerde durum nedir?
Evet. Antikorlar düşmeye başlıyor. Özellikle 3. aydan sonra düşmeye başlıyor. Hele böyle 5. 6. ay geldiğinde durum çok daha vahim hale geliyor. Ki omikronda da özellikle hastalığı geçirenlerin tekrar hasta olma oranı çok yüksek şu anki verilere göre. Biraz önce bu Kanada'da bir aşıdan bahsettiniz.
Evet, bitkisel aşı.
Bu aşı, evet, o aşı VLP dediğimiz yani virüs benzeri partikül aşısı. Şu an o kadar çok aşı alternatifimiz faz çalışmasında ki bu Kanada'daki çalışma da aslında 3. fazda %71 gibi bir koruculuk. Bunda aşının genomik bir parçası yok. Aşıya benzer bir partikül var. Vücuda sanki virüs girmiş gibi taklit ediyor. Sadece sentetik değil, bu bitkisel bazlı bir alternatif olabilir mi? Evet, faz 3'te.
Ya en azından aşı karşıtları olan veya kimyasal madde almak istemiyoruz diyenler için en azından daha sempatik bir aşı alternatifi olabilir.
Faz 3'te evet. Tabii ki. O zaman şöyle söyleyelim. Bizim şu an mesela inaktif virüs aşımız ve Turkovac çok organik. Virüsün kendisi zaten. Yani organik bir aşı. Kendisinin zayıflatılmış hali. Şu an kullanılan mRNA aşıları da zaten biliyorsunuz o da sentetik aslında şöyle virüsün bir parçacığının yine taklit edilerek üretilmesine vesile oluyor. Yani Aslında biz ne yapıyoruz burada? Hepsinde vücudu sanki virüs girmiş de hastalık olmuş ikna ediyoruz. Böylelikle aslında bir hazırlık maçı yaptırıyoruz. Kendisi ne yapıyor? Antrenmanlı hale geliyor. Virüsle karşılaştığında çok iyi bir mücadele ortaya koyuyor.
Hocam Turkovac ne zaman çıkacak? Gözlerimiz yolda kaldı Turkovac için.
Şöyle, Turkovac hazır aslında. Etkinliği bizim hastanemizde de devam ediyor çalışmaları. Etkinliği ortada. Tek şey şu.
Neyi bekliyoruz?
Neyi bekliyoruz? Biliyorsunuz herhangi bir ilacı bir insanda kullanabilmek için bir sürü fazı var, bir sürü onay aşaması var. Şimdi biz onun acil kullanım onayının çıkmasını bekliyoruz. Niye bu kadar gecikti? Bir defa biz Türkiye olarak çok iyi bir aşı tedarik eden ülke olduk. Aşı çalışmalarında hedef kitle neresidir? 18 ila 60 yaş arasıdır. Ama biz zaten bu grubun neredeyse %90'ını aşıladık. Yani ülke olarak bir gönüllü bulmakta çok zorlandık. Çünkü aşılıydı zaten vatandaşlarımızın hedef kitlesinin çoğu. Ve bir kısmı da kendisi geçirdi. Yoksa mRNA aşısı olan BioNTech ve Sinovac'ın avantajı neydi? Türkiye gibi sağlık altyapısı güçlü ama aşısı olmayan bir ülkeydi. Biz onların faz 3'lerini hemen yapıverdik. Yani biz gibi birçok ülke yapıverdi. Şimdi keşke bizim de faz 3'ümü böyle yapıverecek sağlık altyapısı biz kadar güçlü ama aşısı olmayan ülkeler olsa. Şu an biz kendi fazımızı kendimiz yürütüyoruz. İlk hedef kitleye ulaştık. O verilerle acil kullanım onayı için başvurduk. Bu ay inşallah acil kullanım onayını alırsak aşımız yaygın kullanıma geçecek. Ama bir farkla Türkiye bu aşıyı para kazanmak için değil, insanlığa hizmet etmek adına sürecek. Kendisi şöyle kendi vatandaşlarımıza, evet, tabii ki.
Ücretsiz mi olacak bu aşıda? Yani bir Türk vatandaşı devletin resmi bir kuruluşuna veya aşı yapan yere gittiğinde ben Turkovac olmak istiyorum dediğinde aşısını olacak ve hiçbir para da ödemeyecek.
Şu an öyle. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki şu an uygun olanlar zaten gönüllü olarak bu aşı olabiliyorlar. Ama acil kullanım onayı çıktıktan sonra ben Turkovac'la devam etmek istiyorum ya da Turkovac'la başlamak istiyorum diyenler olabilecek. Şu an halihazırda iki aşı alternatifimiz var zaten biliyorsunuz. Bir yeni aktif.
Ama milli aşıda bir psikolojik duygusu bile farklı hocam. Bir de çok iyi veriler çıkmış değil mi?
Evet.
Faz 3'te çok umut verici.
Evet, verileri iyi. Fazları güzel.
%90'ın üstünde koruyuculuk saptanmış.
Fazları güzel. Ama şunu izleyenlere mutlaka ısrarla söylüyorum. Aşı gerçekten bizi çok iyi korudu. Bakın 30 bin rakamlarla biz yoğun bakımlar dolmadan, hastaneler dolmadan şu an Covid dışı hastalara hizmet verebiliyorsak bunu aşının gücüyle yaptık. Şimdi bu gücü kaybetmemek adına hatırlatma dozu vakti gelenler lütfen ihmal etmesinler. Çünkü o iki dozdan biz sağlık çalışanları olarak çok memnun kaldık. Çünkü
Sağlık çalışanı ölümleri kesildi.
kesildi ama yoğun bakımları ve sağlık sistemini şu an biz Covid dışı hastalarımızın hizmetine bu sayede sunabildik. Eskiden biliyorsunuz sadece Covid'lilere sunabiliyorduk. Şimdi bu koruyuculuk, bu etkinin devam etmesi için lütfen hatırlatma dozu vakti gelenler hatırlatma dozunu olsunlar. Bu kazanımı kaybetmeyelim. Bir de omikron belli ki çok hızlı yayılacak.
Eğer zararsız bir varyant bile olsa çok ciddi vaka çıkacak. Çok ciddi vaka demek sağlık sisteminin kilitlenmesi demek. Bunun olmaması adına da hatırlatma dozu, yani 3.
Evet, bir de o yönü var.
doz çok kıymetli ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. 2 doz olanlar için koruculuk hala iyi ama hatırlatma dozunu olanların koruculuğunun çok daha iyi olduğunu gösteriyor.
Yani omikrona karşı en iyi korunma şu an inşallah bir önce çıkarsa Turkovac veya aşı olmak.
Evet.
Hocam şöyle bir şehir efsanesi midir bu?
Ya da
Çok kulaktan kulağa söylentiler var. Bunları da açık açık konuşmak istiyoruz. Diyorlar ki ya bu kişi, pek çok kişi Covid'den ölüyor fakat ölüm raporuna Covid yazılmıyor. Farklı bir şey yazılıyor diyorlar.
yok değil.
Bu doğru mudur? Yani bu kadar az ölüm olamaz.
Değil.
Yazmıyorlar, başka şey yazıyorlar diyor, deniliyor.
Şöyle aslında kafa karışıklığının sebebi şöyle, ülkemizin iyi niyeti. Niye iyi niyeti? Eskiden biliyorsunuz ölüm raporlarında biz mezarlıklar müdürlüğüne gittiğinde normal ölüm ya da işte adli ölüm gibi böyle parametreler vardı. Ona biz bir de bulaşıcı hastalıklarda ölüm diye parametre ekledik. Niye ekledik bunu? Defin esnasında dikkat edilsin, insanlar tedbirini alsın diye. Şimdi o Covid veya değil bulaşıcı hastalık. Şimdi biz o bulaşıcı hastalık ibaresini ne zaman kaldırıyoruz? Aslında kişi virüsü bulaştırmayı bıraktığı zaman. Yani bir kişinin Covid'den ölmesi için bir evde kaldığı süre geçiyor. Hastanede kaldığı süre geçiyor. Yoğun bakımda da bazen bir ay, 2 ay geçiyor. Bu arada Covid bitiyor zaten. O yüzden o bulaşıcı hastalık ibaresi kalkıyor.
Yani bulaştırma riski, o mefta gömülürken de bir bulaştırma riski kalmamış oluyor artık.
Kalkıyor. Evet. O kalktığı için insanlar diyor ki vay Covid'i sildiler. Hayır, biz onun bulaştırma riskini kaldırıyoruz aslında. Covid'ini kaldırmıyoruz. O hep duruyor o hanede. Hasta bir ay, 2 ay yoğun bakımda kalıyor. Artık Covid ile ilgili süre bitiyor. Biz onun organ yetmezlikleriyle uğraşıyoruz. Kalp yetmezliğiyle uğraşıyoruz.
Ondan dolayı.
Solunum yetmezliğiyle uğraşıyoruz. Hasta, örnek veriyorum, solunum yetmezliğinden ölüyor. Biz ne yazıyoruz o zaman? Solunum yetmezliğinden öldü yazıyoruz. Ama Covid hastalıklar hanesinde duruyor.
Anladım. Duruyor. Ama ölüm...
O yüzden silinmiyor.
Peki. Şimdi hocam bir de yine merak edilen bir şey, bu omikron çok konuşuldu. Yurt dışında şu an ciddi bir omikron kargaşası var.
Evet.
Özellikle bu Hristiyanların Christmas tatili öncesi uçak seferleri, birçok şey iptal ediliyor. Bizde gerçekten vaka sayısı şu an 6 mı yoksa arttı mı? Bir de omikron olduğunu nereden anlayabiliyorsunuz? Nasıl anlıyorsunuz?
Şöyle, sadece bu omikron için geçerli değil. Bütün varyantlar için aslında ülkede kurulmuş iyi bir sistem var. PCR test kapasitesi en iyi ülkelerden biriyiz. Çok iyi test yapıyoruz. Şimdi bu testlerin içinde şüphelendiğimiz güçlü pozitiflik verenleri 17 merkezde tekrar analize gönderiyoruz ve bunların içinden varyant olduğunu düşündüklerimizin genomik incelemesi yapılıyor, sekanslaması yapılıyor. Sonra diyoruz ki bu evet alfa ve delta, şimdi omikron diyoruz. Bunları hemen irtibata geçip izolasyonlarını ve takiplerini çok sık yapıyoruz ve temaslarını filyasyona tarıyoruz ve temaslarını da izolasyona alıyoruz.
Şimdi Delta'da bir güncelleme yaptık. Ne yaptık? 14 güne çıkarttık izolasyonu. Şimdi omikron içinde bakacağız. 10 gün mü olmalı, 14 mü olmalı? Bilim kurulu olarak rehberler ona göre güncellenecek. İlk hedef ne? Ülkeye girmesini olabildiğince geciktirmek. Şu an onu yapıyoruz. Ülkede tespit edildikten sonra bu defa da vakaların peşine düşeceğiz. Yayılımını engellemeye çalışacağız. Hayatımızın bir parçası olduğunda da bir defa aşılarla olan ilişkisine bakacağız. Hastalıkların genel gidişatına bakacağız. Ağır mı seyrediyor, hafif mi seyrediyor?
Ona göre karar.
Tedavisini güncelleyecek miyiz ona bakacağız.
Ama sayı artmış olabilir.
Olduğundan fazla olma ihtimali yüksek. Niye söylüyorum? Bir, şu ana kadarki olgular hafif seyrediyor. Ülkemizde aşıyla birlikte aşılılar hastalığı gerçekten çok hafif geçirdikleri için teste gitmiyorlar. Öyle bir şey var.
Hah, orada çok önemli bir şey.
Evet.
Ben tam soracaktım soruyu, siz söylediniz hocam.
Evet.
Şimdi şöyle bir durumla karşılaştık. Hatta ben bunu kendi çevremden, bazı hastalarımdan da gördüm.
Evet.
Diyelim ki Allah korusun siz diyelim Covid oldunuz. Arkadaşız. Ondan sonra ben işte muayenehanede çalışıyorum. Başkası manav, öbürki diyorsun aman ben şimdi grip gibi bunu evde geçiririm. Test yaptırmıyorsunuz. Şimdi burada test yaptırmayan çok kişi var.
İşte hata.
Çünkü diyor ki dükkanıma gidemeyeceğim. İşten belki iş yerinden riskli bir duruma gireceğim diye. Ne yapmak lazım böyle bir durumda şüpheli temasta?
Şimdi şöyle anlatalım. Bir, aşı bir defa hastalığın bize bulaşmasını engellemez. Bizim bulaştırmamızı da engellemez. Azaltır. Yani normal aşısız bir insan bize göre daha uzun süre bulaştırır, daha çok bulaştırır, virüsü daha çok taşır. Biz daha kısa süre taşırız. Çoğalmadığı için biz daha az bulaştırıcıyız ama bulaştırıcıyız. Şimdi aşı motosiklet kullanan birinin kask takmasıdır. Kazayı engellemez ama ölümü engeller. Yani kaza yaptığımızda kafamızı korur. Şimdi aşı bizi neden koruyor? Hastalığın ağır seyretmesinden koruyor, ölümünden koruyor. Arada 3-5 kişi ölür aşı olduğu halde. Niye? Çünkü onların bağışıklık sistemi tembel olduğu için aşı onlarda koruyuculuk üretmiyor.
Veya belki karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, ileri derecede şeker gibi.
Tabii ki o yüzden evet, şu söylemin hiçbir anlamı yok. Aşı olduğu halde öldü. Zaten %91 diyoruz, 95 diyoruz. Bir grupta aşının etki etmeyeceğini zaten kabul ediyoruz. Ama diğer bir konu, bir kişi aşı oldu diye PCR pozitif olmayacak değil. Olabilir. Ama bu PCR pozitiflik o kişinin virüsün vücuduna girdiği ama çoğalmasını engelleyecek bir sürecin başlangıcı.
Evet.
Özellikle şimdi aşı olanlar çok hafif geçiriyor. Test olmak istemiyorlar. Hani nasıl hafif geçiriyorum diye ama sizin...
Evet. İş yerleri kapanmasın diye de ama çoğu kişi yapıyor hocam onu.
Evet ama şöyle bir şey var. Siz kendinizi çok iyi izole etmeniz lazım. Maskenizi takmanız lazım. Kendinizi izole etmenizin önemi şu. Siz bu arada vakanın yayılmasına da hizmet ediyor olabilirsiniz. O yüzden maske, mesafe bizim olmazsa olmazımız. Aşı ölüm rakamlarını aşağı çekmek için olmazsa olmazımız. Yeni pozitif vakalar çıkmasının olmazsa olmazı maske ve mesafe. Şu an bakın 17 binli rakamları konuşuyoruz. Bizim genelde hafta sonları vakalarımız düşüyor. Niye? İnsanlar çünkü teste gitmiyor.
Evet.
Pazartesileri bir yüklenme oluyor. Salıları rakamlarımız çıkıyor.
İdeal karşılaştırmayı ben çarşambadan çarşambaya yapın diyorum.
Çarşamba da yapılır. Hocam Aydın'dan Kübra Hanım demiş ki karantina sonrasında ne kadar kan sulandırıcı kullanmalıyım? Bu da gündemin önemli konularından biri oldu.
Evet.
Tamam kan sulandırıcı ama ne kadar çok uzun kullanılırsa da bu sefer başka komplikasyonlar olabiliyor.
Tabii ki. Şöyle ek hastalığı olanlar, özellikle obez olanlar, ek hastalığı olanlar, damar problemi olanların ben uzun süre kullanmasını öneriyorum ama şu var, hiçbir şeyim yok.
Uzun süre ne demek hocam?
Yani ben en az bu işin bir 4-5 ay sürmesi taraftarıyım. Niye söylüyorum bunu? Çünkü Covid hayatımızdan çıktığı zaman Covid bulguları çıkmıyor. Onlar belli bir süre daha hayatımızda duruyor. Çünkü o Covid'in yansıması uzun Covid bulguları var. Hiçbir şeyimiz olmasa bile post-Covid dediğimiz bir aydan uzun süren Covid semptomlarıyla uğraşan bir grup var. O yüzden hiçbir şey olmayanların bile beni en az bir aya tamamlaması taraftarıyım. Ama ek hastalığı olan, obez olan, işte kalp damar problemleri olanların en az bunun bir 5-6 aya uzatması öneriyorum. Çünkü 7 aya kadar Covid bulguları ve uzun Covid'in sürdüğüne dair yayınlar var.
Şimdi Nurettin Hocam o kadar güzel bilgiler verdi ki bana göre bugünün bomba bilgisi dedi ki inşallah eğer omikron varyantı hafif geçerse bu virüsün sonu olabilir dedi. Bence günün en güzel haberi buydu. Sanki ben de öyle hissettiğim gibi inşallah öyle olacak.
Ama verileri bekleyelim. Hemen kesin konuşmayalım. Niye söylüyorum?
Biliyorum siz kesinlik yoktur.
Tıpta her şey kanıta dayalıdır. Şimdi bütün bilim dallarında 2 kere 2 4 eder ama tıpta etmez.
Hocam ben tıpta sizin gibi tecrübeli hekimlerin hissiyatının da önemli bir şey olduğuna inanıyorum. O sizin hissi. Ben bu güzel cümleyi alıyorum. Çünkü umut vermek istiyoruz insanlara.
Evet.
İnşallah omikron varyantı da sonu olacak bu işin. Bir de dediniz ki kan sulandırıcıyı en az bir ay sonra hekime dayanarak kullanın dediniz. Aşı Turkovac'ı bekleyin, %90'ın üstünde çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Az kaldı dediniz.
Üçüncü dozları ihmal etmeyelim.
Üçüncü dozu ihmal etmeyin dediniz.
Omikron çok kötü bir varyant bile olsa üçüncü dozlarla biz bunu yönetebilecek gibi gözüküyoruz.
Çok güzel, tam bilim adamından sağlam mesajları aldık.
Evet.
Nurettin Yiyit hocamız, kendisi genel cerrahi, göğüs cerrahisi profesörü. Bize harika bilgiler verdi, umut verdi. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
İşiniz, yükünüz çok ağır.
Bir de şunu unutmayalım. Maske ve mesafe bütün varyantlarda işe yarıyor. Bunu unutmayalım.
O daima, maske ve mesafe daima, onları unutmuyoruz. Şimdi efendim yine çok kıymetli bir konuğumuz gelecek. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Bora Varsak. Varisiniz varsa ekran başından ayrılmayın. Sonra hiç ayrılmayın çünkü aralıklı oruçla zayıflayacağız biraz sonra.